Bankacılık işlemlerini yüz yüze çözüyorsun. Hadi unutmayın arkadaşlar, olur böyle vakalar.
Sevdiğim ya, o zamana kadar özellikle insanımızın zihninde mümkün olmayan yaratımlar yapabileceğini biliyoruz. Bu kadar kolay önleyebilecekken niye on binlerce insanımızı kaybettik diye de.
Ramazan'da güllacımızın, tulumbamızın, soğuk baklavamızın ve şerbetli tatlılarımızın en güzel olduğu günlerdir. Ramazan hayırlısıyla gelir ve bunlara iştirak biraz daha fazladır. Güllaç tatlısı Ramazan'da en çok satılan tatlılardan bir tanesidir. Güllaç tatlısı en hafif tatlılardan bir tanesidir. Sadece Ramazanlara özel çıkmaktadır. Ramazan'da hafif olduğundan, daha rahat yendiğinden, sütlü bir tatlı olduğundan çok tutulan bir tatlıdır. Bilhassa güllaç ve tulumba vazgeçilmezlerimizden de biridir. Ramazan'da en çok sattığımız ürünlerdendir ve kendi imalatımızdır. Sütlü tatlılar buna nezaden daha iyi tutulmaktadır.
Gözle buluştuğu an. Tüm ailenin sofrada iftarı beklediği o büyük an. Ve
Enderpen sunar.
Daha bulutlu bir gün. Safranbolu'da hafta sonu yağış olasılığı az. Pazar hava daha açık ve pazarsa hava biraz ısınacak.
İç içe, güzel bir yaşam sizi bekliyor. Burası.
Bugün hayırlı olsun. Sen bize baba oldun baba. Ay inşallah. Emekli maaşını yine de.